Merhabalar. Bu videomuzda Meditek İ S G'nin giriş sayfam bölümünü inceleyeceğiz. Meditek İ S G'yi ilk açtığınızda karşınıza geçer, karşılaşacağınız ekran bu şekildedir. Giriş sayfam menüsüne, sol taraftaki giriş sayfam menüsüne tıklayarak bu sayfayı istediğiniz an görüntüleyebiliyorsunuz. Giriş sayfamda neler bulunuyor? Yukarıdan yukarıdaki sayfalarımızı takip edecek olursak, kurumsal iş planı, eğer bir O S G B olarak hizmet veriyorsanız, hizmet verdiğiniz tüm firmalarda yapılacak iş ve işlemleri, işlem durumu ve plan dönemi kriterlerine göre listelemesini gerçekleştirirsiniz. Kişisel iş planı, programa giren kişinin atandığı firmalardaki iş ve işlemler, işlemler görüntülenir. Yani bu ekrandaki temel fark, sadece atanmış olduğunuz firmaları görürsünüz. Diğer firmaları göremezsiniz. Kişisel ajanda, Outlook takvim veya Google takvim uygulamaları kullanmışsanız onların benzeri bir uygulama tamamen kişisel bir e, ajandadır. Buraya kaydettiğiniz bilgileri sadece siz görebilirsiniz. Sizin dışında e, herhangi birisi görüntüleyemez. Hemen bu ekranın sağ tarafında bulunan poliklinik geçmişi ile e, liste dönemi içerisindeki e, poliklinik işlemleri burada görüntülenebilir. E, programın e, yapılan bu e, poliklinik iş hizmetleriyle ilgili eğer ücret tanımlamaları yapmışsanız bunlarla ilgili, yani bu işlemler bir şekilde hizmet olarak bir firmaya satılıyorsa e, tanımladığınız fiyatlar üzerinden ilgili cariye e, faturalandırması yapılabilmekte bu ekranda. Hemen bu ekranın sağ tarafında iş yeri denetleme planıyla e, hangi uzmanın nerelerde, hangi işletmelerde, hangi saatler arasında bulunacağına dair planlamalarımızı bu ekranlarda yapıyoruz. Tekrar başa dönüp daha ayrıntılı olarak ekranlarımızı inceleyecek olursak, kurumsal iş planı biraz önce belirtmiş olduğumuz gibi O S G B'nin hizmet verdiği kaç tane firma varsa bunların, bu firmaların hangisinde, hangi tarihlerde, hangi işlemlerin olduğuna dair görüntülemeyi gerçekleştiriyoruz bu ekranda. Bu ekranda ilgili iki tane kriterimiz var. Yukarıda yapılmayan, yapılanlar ve tümü seçeneklerimiz var. Şu anki haliyle bu ay yapılmayan işlemler gözükmekte. Ee, yukarıdan bu ay yapılanlar, yapılanları seçtiğimizde hemen program size bu ay içerisinde yapılan tüm işlemlerin görüntülenmesini sağlayacaktır. Ee, bunun hemen altında bu ay seçeneğimiz var. Bu ay yerine bu hafta seçtiğimizde bu hafta yapıl, bu hafta yapılan iş ve işlemler O S G B'nin hizmet verdiği tüm firmalar arasında görüntülenmesi sağlanmakta.
E, bu ekranın hemen alt tarafında iş yeri listesiyle ilgili e, yeni bir bölümümüz var. E, şu anda e, yukarıda işletmenin e, ismi, altında yapılacak faaliyetler görüntülenmekte. E, şuradaki tiki kaldırdığımızda, iş yerine e, göre gruplandır tikini kaldırdığımızda ise işletmelerin isimleri ortadan kalkıyor. E, ilk tarihten son tarihe e, ya da en yakın tarihten en uzak tarihe kadar e, işletmelerde yapılacak faaliyetleri liste olarak görebiliyorsunuz. Buradaki seçeneklerimi, plan dönemlerimi eğer değiştirirse bu hafta yerine bu ay seçerim. İşlem durumunda yapılmayanlar olarak değiştirdiğimde bu ay yapılmayan işlemler firmalar bazında değil, tarih bazında en yakın tarihten en uzak tarihe doğru otomatik olarak listelenmekte. Buradaki herhangi bir işlemi yapmak için üzerine çift tıklamanız yeterli. Hemen bunun altında bulunan seçilen iş yerine ait listeyi göster. Şimdi biz şu anda firmaların tamamıyla ilgili iş planlarını görüyoruz. Fakat e, eğer çok fazla firmaya hizmet veriyorsak e, e, tek bir firmayla ilgili e, bilgileri ya da faaliyetleri görmek isteyebiliriz. Bunun için seçilen iş yerine ait listeyi göster e, seçeneğimize tıklıyoruz ve e, buradan filtre ile ya da e, firmanın direkt ismini tıklamak suretiyle bu firmada yapılacak iş ve işlemleri bu şekilde görüntülenmesini sağlarız. Yazdırma seçeneklerimizde bulunan Excel'e aktar butonuyla görüntülemiş olduğumuz verileri Excel'e aktarma imkanımız var. Kurumsal iş planı listesine tıkladığımızda e, bu görüntülemiş olduğumuz tüm e, yazı e, faaliyetler e, yazıcıdan çıktı almak suretiyle veya e, işte P D F, Excel, e, Word, resim, e-mail veya H T M L dosyası olarak kaydedilip veya e-mail olarak gönderebilirsiniz bu ekranlar üzerinden. Özel faaliyet planı ekle butonuyla da e, herhangi bir uzmana, iş yeri hekimine veya programı kullanacak herhangi bir kişiye görevlendirmelerde bulunabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu, e, buradaki faaliyetlerimiz e, mev-, e, mevcut İ S G faaliyetlerinin dışında e, farklı faaliyetler tanımlamak için birisiyle işte görüşme yapılabilir, ne bileyim birisine ziyaret etmek olabilir, ne bileyim bir tahsilat işlemi falan gibi e, işlemler, yani İ S G faaliyetlerinin dışındaki faaliyetleri burada tanımlamamız, tanımlayabiliyoruz. Örneğin e, bir, bir işletmede tahsilat yapılacaksa, e, tahsilat için bir uzman veya bir iş yeri hekimine not düşülecekse ya da görevlendirme yapılacaksa, e, şu anda listenin üzerinde tahsilatımız yok. Artı butonuna basıyoruz ve tahsilat isimli bir görev oluşturuyoruz.
Tahsilat isimli görevimizi oluşturduktan sonra tamam deyip faaliyetlerden tahsilat isimli e, faaliyetimizi seçiyoruz. Açıklama olarak Ahmet Bey ile görü, görüşülüp görüşülüp bin T L elden alınacak gibi bir faaliyet tanımlayabiliriz. Burada bu faaliyetin e, faaliyet için e, başlangıç ve bitiş tarihleri belirleyebiliriz. Örneğin işte pazartesi ya da on beş Aralık'ta başlayıp yirmi Aralık'ta, yani bu hafta içerisinde e, yapılması planlanan bir faaliyetse başlangıç ve bitiş tarihlerini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yok illa bir günde yapılacaksa, e, yani pazartesi günü ya da on beş Aralık'ta yapılacaksa ilk ve son tarih ayarlamalarını buradan seçerek olayı, yapılacak faaliyeti tek bir güne ilgili e, indirgeyebiliyoruz. Buradan faaliyete konu olan kişiyi istersek bu firmada kayıtlı birileri varsa, e, şu anda o firmamızda kayıtlı birileri yok. E, kayıtlı firmalardan birisini seçecek olursak, örneğin Edebek Petrol. E, faaliyete konu olan kişiyi seçip, örneğin Duran Bilen, burada Ahmet Bey'i de silelim. Duran Bey ile görüşüp bin T L elden alınacak. Duran Bilen. E, faaliyete konu olan kişi eğer seçerseniz e, kimle görüşüleceği bilgisi ekranlarda gözükür. Zaten açıklamada yazdığımız için aslında istersek seçmemizi de gerek kalmaz. Faaliyet planını tıkladığımızda buradan E D P T'e girdiğimizde e, bu yapılacak faaliyetin e, E D P Petrol e, listesi içerisinde bakın tahsilat, e, Duran Bilen, e, sağ tarafa doğru gittiğimizde bununla ilgili açıklamaları da görebiliyoruz ekran üzerinde. Programa giren kişi, e, tekrar ekranımıza geldiğimizde bir de sorumlu kişi belirlememiz gerekiyor. Burada sorumlu kişi olarak Abidin Özler olarak kendim atadım. Ama programı kullanan diğer kullanıcılardan herhangi birisini de atayabilirsiniz bu ekranlarda. E, giren kişi kişisel, yani programa daha sonra e, Abidin Özler isimli kullanıcı girerse, e, bakın şu anda yok. Listele butonuna tıkladığımızda Edebek Petrol'ün altında e, tahsilat işleminin yapılacağı bilgisi kendi ekranına otomatik olarak programa girdiğinde düşüyor. Buradan e, bu faaliyeti yapması gerektiğini takip edebilir.
Buradaki işlemleri düzenlemek için seçileni düzenle butonumuz var. Yapılan işlemi silmek için seçileni sil ve buradaki faaliyeti gerçekleştirmek için de faaliyeti gerçekleştir butonumuz var veya üzerine çift tıklayarak buradaki faaliyeti gerçekleştirebiliyoruz. Kurumsal iş planımızda yapacağımız iş ve işlemler bunlar. Bunun bir benzeri ekranda kişisel iş planıdır. Kişisel iş planındaki farkı şudur. Burada herhangi bir uzmanı seçip o uzmanın o uzmanla ilgili firmaları burada görüntüleyebilirsiniz. Sol tarafta da hangi faaliyetleri görüntülemek istiyorsanız isterseniz buradan seçerek bu faaliyetlerle ilgili bilgileri sağ tarafta görüntülemesini sağlayabilirsiniz. Yukarıdaki menü buton yapısı yine aynı şekilde. Kişisel ajandamızda biraz önce bahsettiğimiz, bahsettiğimiz gibi sadece kişisel özel verilerimizi e, tutabiliriz. Buradaki veriler e, başkaları tarafından görüntülenmez. Poliklinik geçmişiyle de burada bu işletmede hizmet ver, e, hizmet veren, bu işletmeye hizmet veren ya da O S G B olarak düşünülürse O S G B'deki e, tüm e, iş yeri hekimlerinin yapmış olduğu poliklinik faaliyetleri liste olarak burada görüntülenebilir. Eğer bu poliklinik faaliyetleri ya da e, işe giriş muayeneleri veya periyodik muayeneleri konusunda eğer bir ücretlendirme varsa sağ tarafta tahsilat butonuna tıklanarak e, o işlet, işletme borçlandırılıp e, hesabına, carisine e, borç fişi kaydedilebilmekte. Bunun hemen sağ tarafında bulunan iş yeri denetleme planı ile bu işletmede e, pardon e, plan sahibi kişiyi seçerek e, seçilen kişinin iş planları görüntülenebilir. Örneğin e, burada Abidin Özler'i seçtim. Plan dönemi olarak bugün, bu hafta, bu yıl seçeneklerimiz var. Bu ay Abidin Özler hangi firmada, hangi saatlerde, hangi firmalarda e, iş yeri ziyaretleri yapacak ya da iş yeri denetlemi, e, denetim yapacak, buradan görüntülenebilir. E, yukarıdaki bugün, bu hafta seçenekleri, tarih kriterleri değiştirilebilir. Yine plan, plan sahibi Abidin Özler değil de e, başka bir kişiye ait planlamalarda görüntülenebilir. Ve iş yeriyle ilgili e, denetimlerimizin planlamalarını da e, oluşturabiliyoruz. Sağ tarafta, yukarı sağ tarafta bulunan denetleme planı oluştur butonuna tıkladığımızda bu planlamaların e, hangi tarihlerde, hangi firmalarda yapılacağı bilgisini burada oluşturabiliyoruz. Bunlar aynı zamanda iş yeri denetimleri olarak yıllık çalışma planlarından da e, oluşturulabilir. Ama buradan seçerek oluşturmak daha kolay olabilir. Örneğin Aralık ayı içerisinde e, belli tarihlerde, örneğin Salı günü e, saat on iki ile on dört arasında ki faaliyetler sağ tıklandığımız, sağ tıkladığımızda hangi firmalarda işlem yapılacaksa bunu seçiyoruz. Örneğin Parkside firmasında işlem yap, e, Parkside firmasında denetim veya iş yeri ziyareti yapılacak. Bakın e, sol tarafta yirmi dört Aralık, üst taraftan tarih, e, saat kriterlerimiz var. yirmi dört Aralık'ta saat on iki ile on dört arasında Parkside firmasında iş yeri denetimleri gerçekleştirilecek. Ekranımı kapattığımızda e, dön, e, ana ekranımıza, e, denetleme planı ekranına döndüğümüzde bakın e, sol taraftaki tarihlerde bu yapmış olduğumuz planlamalar görüntülenmekte. Buradaki yeşil renkli olan faaliyetlerin yapıldığı anlamına geliyor. Sağ taraf e, kırmızı renkli olanlar bu planlamaların süresinin geçtiği ya da yapılmadığı anlamına gelir. Renksiz olan faaliyetlerde süresinin daha e, gelmediği, süresi içerisinde olmadığı ya da süresinin yaklaştığı anlamı çıkarılabilir. Yazdırma seçenekleriyle de e, tarih saat çizelgesine göre uzman, her bir uzman için ayrı ayrı faaliyetler görüntülenir veya iş yeri tarih çizelgesi, yani aylık çalışma planı şekliyle de görüntüleme yapılıp bunlar e, P D F, Excel, Word, resim olarak çıktısı alınabilir veya e-mail olarak bunu e, herhangi birisine buradan program üzerinden gönderebilirsiniz gerekli ayarları yaptıktan sonra. Giriş sayfamla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.